Türkiye on dört Mayıs'ta sandığa gidiyor. Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri için siyasi partilerin milletvekili adayları belli oldu. Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday listesinde Türkmeneli Kadınlar Derneği Başkanı Fevziye Hasasu'nun ismi dikkat çekti. Hasasu İstanbul birinci Bölgeden Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili adayı olarak gösterildi. M H P İstanbul Milletvekili adayı Fevziye Hasasu seçim öncesi Türkmeneli Televizyonu'na konuştu.
Böyle bir milleti temsil etmek parlamentoda büyük bir yüktür. İnsana büyük bir sorumluluk yükler. Bir kadın olarak da tabii ki bundan gurur duyuyorum. Daha fazla sorumluluk hissediyorum. İnşallah elimden gelen her şeyi yapacağım. Ve gereken neyse onun için canı gönülden çalışmaya ve yapmaya hazırım ben.
Hasasu, Türkiye'de parlamentoya girdiği takdirde önceliklerinin neler olacağını anlattı.
Önceliğim tabii ki her şeyden önce Türkiye olacak ve benim Irak'la olan ilişkileri de olacak. Çünkü orada benim insanlarım da var ve aynı zamanda Orta Doğu'daki olaylarla olan ilişkiler ve buradaki çözümler ve buradaki çalışmaların içinde olmam benim için çok faydalı olacak ve benim de bunda çok faydalı olacağıma inanıyorum.
M H P İstanbul Milletvekili adayı Hasasu, Irak Türklerinin ve bölgenin sorunlarına da dikkat çekti.
Bir Irak Türk'üyüm fakat uzun bir sınırımız var. Irak'la da Suriye ile de ilişkimiz var, bütün Orta Doğu'yla. Ve ben Arapça ve Türkçe bilmem hasebiyle ve bölgeyi çok iyi tanımam hasebiyle yardımcı olacağıma inanıyorum kesinlikle. Bizim oradaki problemler de çok, Türkiye'deki problemler de çok fakat hepsi iç içe birbiriyle e, ilişkili. Meclise girerekten inşallah bu bölgeyi çok iyi tanıdığım için, bildiğim için çok yardımcı olacağıma inanıyorum. Her şeyden önce vatan diyoruz. Ondan sonra devlet diyoruz. E, fakat bu her ikisi de milletsiz olmaz. Ve biz bu bölgede gerçekten böyle bir harç olduğumuz için, bu bölgeyi çok iyi tanıdığımız için nasıl neyin çözüleceğini, neye karar vereceğimize ben eminim.